Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. En son şu soruyu çözmüşüz. Birkaç tane soruyu ben atmayı unutmuşum. Dolayısıyla şu sorudan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, O merkezli çember, O merkezli çember A ve C noktalarında kesişmiştir. A ve C noktalarında kesişmiştir. Tamam. ANC 70 olduğuna göre ABC X kaçtır diyor. Şimdi A noktasında kesişmiş. X şurası çevre açı olduğuna göre şurası 2x olur. Şurası da 140 olur. Şimdi şurası bakın 70 ise şurası 140 olmayacak mı? AC yayı şuradaki.
Evet.
Orası 70 olacak. Pardon, 140 olacak. Şurası 140. Burayı 140 olarak bulduk. Bana x açısını soruyor. Şimdi burayı 140 olarak bulduk. Bana şurası da 2x. Onu biliyorum ben. O merkezden geçmiş. O zaman 70, 140. Şurası da 2x. O merkezden geçmesini işe yarayacak. Şuradan doğru çizelim. Şurası 140. Merkez açı olduğu için. O zaman şu kısım bu büyük çemberin çevre açısı olduğu için şurası kaç derece olur?
270.
İki katı 280. Peki şu yay kaç olur? AC yayı. Burası 280, tamamı 360 değil mi?
80.
Evet, 80 olur. O zaman x kaç olur?
40.
40. Evet. Bir bakın anlaşılmayan kısım var mı?
Geçiyorum. Şimdi bu soruyu çözmek için ilk başta şunu bilmek gerekiyor. Eğer iki çember bir nokta T ise, ki burada T noktasında T, çemberlerin merkezleri arasında doğru çizerseniz bu değme noktasından geçer. Yani şuradan doğru çektim merkezlerinden. Çekemedim. Şunu alt alayım. Şunu şu doğruyu devam ettirmeye çalışayım. Şu doğruyu devam ettirdim. Arkadaşlar. Değme noktasından geçer. Merkezlerinden geçtiği için şu O dersem AO uzunluğu kaç olacaktır?
B 3.
3. Burası da 3. Şimdi şurası da 3. Yarıçap olduğu için. Şimdi bu yarım çember AD çaplı yarım çember demiş ve C merkezli çeyrek çember. C merkezli çeyrek çemberse şurası da yarıçaptır. Bu çeyrek çemberin yarıçapıdır. Buranın uzunluğu kaç? 6.
6.
O zaman burası da 6. Burası kaç olmuş oldu?
9.
Toplamı 9.
9.
Şimdi şurası dik. Dikdörtgen olduğu verilmiş. O zaman arkadaşlar şurası dik üçgenden DC uzunluğunu bulabilir miyim?
Evet.
Ne ile bulabilirim?
3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir x'in karesi.
6'nın karesi.
Ay 9'un karesi.
X kare yani dik kenarların kareleri değil mi? 3'ün karesi eşittir 9'un karesi değil mi? Hipotenüsün karesi. Buradan x kare eşittir 81 eksi 9. Buna 81 eksi 9 ne yapar? 72. Ona 36 çarpı 2 yapacağı için x 36 6 olarak çıkar. 6 kök 2 olarak çıkar. Cevabımız 6 kök 2. Var mı anlaşılmayan bir bakın.
Geçiyorum. Oo, bugün bayağı kişi gelmiş. Alper de gelmiş. Soruya bakalım. Şimdi ilk başta bir teğet durumu var. Şurada teğet değil mi? DM merkezlerinden çektiğim zaman teğetin DM noktasından geçer. Yani bu DM noktasından geçecek. O zaman bir doğrumuzu çizelim. Şurası kaç birim olmuş oluyor?
13 mü?
Toplamı 13. Şuraya kadar kaç olmuş oluyor?
4.
4,
4. Şurası kaç oluyor?
9,
9. Toplamı 13. Şurası kaç dereceydi? Merkezden DM noktasına geliyor. A ve M, T'nin DM noktasına
9.
90, 90, 90.
geliyor. Efendim? 90. Şurası da 90 değil mi? Şimdi ne yapmamız gerekiyor sizce? Düşüncesi olan.
Dik indirebilir miyiz?
Nereden?
Üçgen yapmak için.
Nereden dik indiriyoruz?
O1'den O1'den OB doğrusuna doğru.
Hı hı. O2B doğrusunda. Doğru.
Evet.
Şuradan bir dik indireceğiz. Doğru söylüyorsun. Şimdi burası dik. Şimdi ne yapacağız?
Özel üçgenle bir alakası olabilir mi?
Olabilir ama ilk önce özel üçgeni görmen gerekiyor.
Evet. 5 kalıyor hocam. 9'un üst tarafı 5 kalıyor.
Evet, burası 5 kalıyor. Tamamı 9'du. Şurası 4 olur. Onun için oraya 5 kalır. Evet, şimdi ne yapacağız?
5, 12, 13.
Doğru.
Üçgeni.
Şurası 12. Şimdi ne yapacağız?
X de 12 oluyor.
Evet. Neden? Burası dikdörtgen olmuş oldu. Şurayı da dik aldınız.
Evet.
Burası dikdörtgen oldu. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası 12 oldu. Cevabımız 12. Geçiyorum. Evet, bu sefer DM noktası yok. Ne yapabiliriz?
İlk başta şunu diyelim. Burası kaç dereceydi? 90 değil mi?
90. 90.
Şurası da 90. Şimdi O1C uzunluğu kaç?
8.
3,
Tamam, burası 8. O2D uzunluğu kaç?
3,
3.
Toplamı kaç oldu? Ona bakalım.
13.
13.
10, 13. Şimdi ne yapabiliriz?
Az öncekinin aynısını yapacağız.
Ne yapıyoruz?
O 2'den karşıya çizeceğiz.
Evet. Dikme indiriyorum.
Yine 5, 12, 13 üçgeni yapıyoruz.
Evet. Aynı şekilde 5, 5, 12, 13. Tabii şurası da dik. Burası 13'tü. Burası 8 eksi 3'ten 5. Burası o zaman 12. X de 12 olarak bulunur.
12.
Bu tür sorularda, yani iki çemberle alakalı sorularda merkezler arasındaki uzunluk yoksa bile çiziyorsunuz. Dik üçgenlerden yararlanıyoruz. Ve teğet değme noktalarının paralel olduğunu dikkat ederek yapıyoruz. Var mı anlaşılmayan kısım?
Yok hocam.
Tamam, geçiyorum. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Bak. Görebilen var mı?
Hocam O merkezinden B'ye dikme indirebilir miyiz?
M'ye dikme indiremezsin de onun devamına indirebilirsin. Yani şöyle.
He, anladım.
Şuraya.
Evet.
Yani MM'nin devamına yapacağız. Esasında doğru düşünce. Ama M'ye değil de devamına. Tamam. Şimdi görebiliriz mi?
O zaman A'yı da uzatıp M ile birleştirebilir miyiz?
A'yı M ile, onu gerek var mı?
Yani uzatarak.
OM uzunluğunu soruyor. Ona gerek var mı? Bakın şurada dikme indirdiğin için şurası 90 derece.
He.
Yine üçgenimizi oluşturduk.
Evet. 2 oluyor hocam orada.
Şurası 2. Evet. Buranın toplamı 6.
O zaman 6.
6, 8, 10.
Aynen. Burası 8 ise burası da 8.
Evet, 6, 8.
O zaman burası 10. Evet. Sorumuzu bitirmiş olduk. Geçiyorum. Bu çember konusu bitmiş oldu. Diğer sunumu açıyorum arkadaşlar.